Tekrar merhaba. Bir başka videoda beraberiz. Burada da arkadan iyi bir kaza yapmış bir arabayla. Yani araba, sedan araba hatchback yapmışlar.
Hatchback, aynen hatchback.
<laughs> Tamam mı? 7 kasa bmw.
Şu an tekrar sedan hale getirdi.
Şimdi sedan hale geldi. Çektiriyor arkasını arabanın.
Bayağı bayağı kadar
Bayağı bir ciddi bir kaza geçirmiş. Araba çok sıkıntı yaşamış. Şimdi hani iki arabadan bir araba yapılır mevzusu var ya. Hani arabanın affedersiniz tekneci, denizci tabiriyle hani kıçını takmak tabiri. Şimdi arabaya bir arka takacaklar. Yani insanlar inanamıyor. Ya nasıl olur ya, arka takılır mı, bu tutar mı tutmaz mı? Yani oluyor, yapılıyor. Dünyanın her yerinde yapılıyor bu. Yasal bir şey. Türkiye'de sigorta şirketleri, bunu söylemiştik zaten. Bunu kazalı arabaları, pert arabaları satıyor. Yine tekrar ediyoruz. Önemli olan bu arabaları kazalı bir şekilde tüketici, satıcı her şeyini, detayını söyleyerek alıcıya satsın. Amacımız bu. Otorapor olarak da bu amacımız.
Şey oldu tabii.
Bilgilendirme.
Şu an bir de o kadar bilgi kirliliği var ki arabaları bazen gizledikleri için çarşı karıştı. Şimdi her boyalı arabayı müşteri ay bu araba işte arkadan kazalı mı bir şey mi vesaire mi? Ya bize getireceksiniz, biz bunu söyleyeceğiz ama müşterilerde de bazen şöyle bir parça boya var diyoruz ya, işte şuradan ufacık bir sürtmüş boyamış mesela. Aa diyor boyalı araba alınmaz. Ya niye alınmasın? Adam size zaten bir parça boya var demiş, garajdan çıkarken sürttüm veya biri geldi duramadı şey yaptı. Bunlar olabilir. Hanımefendi diyorum, beyefendi, bunlar olabilir. Normal şeyler ama insanlar o kadar korktu ki piyasadaki art niyetli satıcıların oranı çok fazla. Bizim amacımız da zaten otorapor olarak bunların ne kadar önüne geçebilsek o kadar önüne geçmek. O yüzden en iyi ustaları çalıştırıyoruz. Sürekli kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz ki şimdi bakın ne kadar profesyonel bir işçilik şu an.
Parça ekliyor.
Parça ekliyor. Şu an arabanın amiyane tabirle arka tarafı, halk tabiriyle kıçı değişiyor.
Arka tarafı.
Affedersiniz bunu söylüyorum. Kıçını değişiyor. Şimdi buldular bir tane buna uygun arka kısmını şu an o kadar aynı yerlerinden kestiler.
Bir tane arka
Şuna calaskayla kaldıracaklar. Tam sentesine oturtacak. Milimetrik ayarlarını yaptıktan sonra kaynatıcı bakın. Şu an kapı ayarlarını da yapıyor.
kapıyı.
Tam milimetrik boşluklarını, güzel bir işçilik. Ondan sonra boyadıktan sonra bu araba ne olacak? Ya ufak bir şeyden dolayı boyalı derseniz sıkıntı büyük.
Sıkıntı o.
Ben bu arabayı kaza yaptım, sana ara yaptırdım, bunu arkaya koydurdum diyen duydun mu?
Duydum. Duydum. Bir tane adam vardı. Ya ben bu arabayı aldım, toplattım. Keyifle de bindim. Adama da her şeyini söylemiş. Gerçekten söylediği şekilde çıktı.
Helal olsun.
Helal adam da çok nadir.
Milyonda bir.
Adam da aldı.
Milyonda bir. Yani şu işlem arabaları yapılıyor.
Hatta Mini Cooper Countryman'di markasını da vereyim.
Arkadan
Adam da dedi ki ya benim eşim Countryman istiyor. Bütçemiz yok. Ama araba çok güzeldir. Pasparlak, güzelce yapılmış, toplanmış. Aldılar. Güle güle de biniyorlardır inşallah. Ama biz hep şunu da söylüyoruz. Bu arabanın şimdi arkadan mukavemeti gitti.
gitti.
Çünkü sonuçta kesik yedi.
Şuralardan bırak.
Alttan kesildi, üstten kesildi. Hatta komple tabii şu bakın tam bağlantı yeri alttan komple kestiler.
Şu bir monoblok bir parça çünkü. Hani
Arkadan da birleştirip kaynatacaklar. Allah korusun. Yine dedik Euro NCAP testlerinde 60-62 ile vurdukları zaman bile araba darma duman oluyor. Airbagler, camlar, farlar bir yere uçuyor. Bu araba yine sert bir kazada belki buradan ayrılma ihtimali olabilir. Kazanın vuruş açısına göre direkt buradan bir darbe alırsa arkası kopup gidebilirdi. Fabrikada robotların attığı işte kaynaklar, kullanılan mukavemet, işte milimetrik ayarlarla şu andaki bu arabanın bakın öyle de güzel kesiyor ki tam yeri belli.
evet.
Bunun şu andaki mukavemeti aynı olmayacaktır. Ha, anormal bir durum mu? Hayır. Ustamız güzel bir usta, işçiliğini yapıyor. Satacak, piyasaya çıkacak ama alıcı kişinin bunu bilerek alması. Siz bu arabaya ilan verdiniz. İşte şu aksesuarlar, bu aksesuarlar var. Şöyle en alta en ufak puntolarla en dibe böyle. Hani ben diyorum ya açıklamayı iyi okuyun diye. En dibe araçta hasar kaydı vardır. Veya ağır hasar kaydı vardır. Veya işte boya takıntısı olan aramasın. <laughs> Klasik jargonla. Çıtır hasarlı, işte arkadan ufak bir şeyi var, dokunması var.
İşte onlar karıştı birbirine.
İşte karıştı, insanlar ürküyor.
Gerçekten de çıtır hasar olan var, olmayan var.
Evet, yani onu diyoruz.
Buna da çıtır hasarlı diyebiliyor aslında insanlar.
Evet, maalesef art niyetli satıcılar, bu her kesim için geçerli.
Yani bu nasıl bir
Art niyetli satıcı bu arabayı alıp bunun ticaretini özellikle başka bir meslekten olup da bu tarz arabayı hobi olarak toplayanlar da var, satan da var, alan da var. Bu bir sektör ama söylesin kardeşim, bu arabayı ben böyle böyle bir kazadan dolayı aldım veya bu arabanın kaskosu yoktu. Vuran adam vurmuş, yaptıracak parası yoktu. Ben aldım, yaptırdım. Bir tane arka buldum, uygun, tertemiz, kaynattık, topluyoruz arabayı işte, satacağız. Böyle de alacaksınız. Ama ucuz satıyorum.
%30 altına, %40 altına.
Yani her malın bir değeri vardır.
Bu çöp değil.
Sonuçta boyasız bir arabayla arkası komple kesilmiş, başka bir arabanın arkasıyla birleştirilmiş bir arabanın fiyatı aynı olamaz. Olmamalı da. Bunun değer kaybını zaten aşağı yukarı hesaplayabilirsiniz. Bunun matematiksel hesapları da var. İşte değişen parça, alınan hasarın çarpanları vesairesi, onun bir matematiksel hesabı var. Bakın şu an 750
Şu an araba Vay vay, cillop oldu araba ya.
Evet, şu an götürdük.
Heh.
Deniz manzaralı bir fotoğrafını aldık.
Çıtır hasar.
Çıtır hasarlı.
Evet.
Değil. Arkadan
Sahilde güzel böyle yeşillik, deniz, parklarda, ağaçlarda böyle güzel bir fotoğraf.
tabii parklar, ağaçlar. Bu
Oh, bak bak bak.
araba arkadan kazalı. Kestik buradan. Bir tane bulduk. Çöpe mi atacağız koskoca iti kasayı?
Bak bak mis. Oh, tamam bak şimdi bak tampon geliyor.
Evet.
Tampon geliyor. Tampon geliyor. Evet. <laughs> Vurdu, gol oldu. <laughs> Şimdi bak abi şimdi.
Sensörlerini falan taktı.
Amca, oh ustam benim be. Taktı şimdi.
Güzel de ayarını yapacak.
Evet.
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 Kader anı.
Kader anı. Evet.
Evet, kader anı.
Şimdi siz bu arabayı gördünüz. Vuruldunuz arabaya. Söylenmediyse böyle bir kazası, bunu aldınız 100 liraya, satamazsınız 70'e.
Evet. Araba yattığı için airmatik çok aşağıdaydı demin. Şu an normal seviyesi.
Evet. Bakın buradan tamam mı?
Böyleydi.
Böyleydi. Güzel bir arkadan kazası olan bir araba mis.
Böyle oldu.
Before after yapmış. Şimdi bu araba cillop gibi yapıldı. Arkadan kazalı bir araba. Oh mis. Hiçbir söylenmezse sizin anlamanızın mümkünatı yok. Otorapor gibi profesyonel ekipmanı olan liftin üzerine kaldırarak 3-4 ustanın aynı anda düzenleyeceği raporla ancak bu anlaşılabilir. Fiziki ekspertizle. Bu araba Tramer'de hiçbir kaydı yok. Sahibi sarhoştu. Hiçbir kayda sokmadı arabayı, sanayide yaptırdı ve satıyor. Bu ustam da bunu bir hafta 10 günde sanayide topladı. Daha tamam, bu bir kere bu birinci senaryo. Bunu satabilir, hiçbir kaydı yok. 56-64'e baktınız, SMS attınız, sıfır kayıt. Oh mis gibi, ben bu arabayı alayım dediğiniz an orada yandınız. Otorapora getirip fiziki olarak arabayı lift üzerinde çeşitli test cihazlarında ustalarla beraber almazsanız ayva yediniz. İkinci senaryoya gelelim. Bu araba kaskoluydu. Tramer kaydı da var. 56-64'e attınız. Bir şey gelmedi. Ama bir hafta 10 günde bu araba yapıldı. Hemen de akabinde satıldı.
Sisteme düşmedi.
Sisteme düşmedi. Dosyası kapanmadı. Siz aldınız, bir ay sonra, 1,5 ay sonra bir attınız. O 50 bin lira tramer kaydı geldi. Ağır hasar pert. Dizinizi döversiniz. Yine otoraporda bunun fiziki muayenesinde, fiziki ekspertizinde bu çıkacaktır. Diyeceğiz ki biz buralardan punto var. Pardon, bu tarafta bu bölgelerde kaynak var. Bu arabaya arkadan bir büyük bir kazası var. Havuzuna bakacağız, raporunu sunacağız. Bu arada fiziken hasar olduğunu, kaza geçirdiğini biz size söyleyeceğiz. Diyecek ki ya Tramer'de hiçbir şey gelmiyor. Bizim için Tramer 56-64 hiçbir şey anlam ifade etmiyor. Bizim için fiziki ekspertiz geçerli. Bu da dünyanın her yerinde de bu aynıdır.
Siz siz olun, ikinci el araç alırken otorapora göstermeden kesinlikle ve kesinlikle araç almayın. Sıkıntıya düşersiniz, biz üzülürüz.